Dem baş hevalno dîsa ez we bi hevdû re ne îro rojek sermayê bi Xwedê me got em ê nîskê çêkin. Min xwest ez bi we jî parve kim. Rastî her kes zane çêke, ez jî bi vî hawî çêdikim, hûn jî kê bi şekil nedî çêdikin. Her yek bê çawa çêdike em binerin bê ma ez çawa çêdikim. Yani her kes zane û bes em binerin bê makanî tarifa min çawa ye. Merhaba arkadaşlar, bugün ben mercimek çorbası yapacağım. Ee, dediğimiz gibi yani mercimek çorbası her şekilde yapılıyor. Ama ben de bu şekilde yapıyorum. Kıvamını tam tutturuyorum. Ölçüsü tamdır. O şekilde dedim sizinle de bir paylaşmak istiyorum. Bugün havalar gerçekten çok soğuk. Ee, bir bardak pirincimiz var. Normal standart yıkamışım, süzgeçte bekliyor. Ee, bir tavuk suyum var. Ee, böyle bardaklara koyuyorum arkadaşlar. Difrize atıyorum. Patatesim var. İki tane. Çok büyük değil, mandalina kadar. İki tane patates soydum. Ee, iki tane küçük soğanım vardı. Üç tane de havucum vardı. Yıkadım onları. Tuza ihtiyacımız var. Bir de sıcak suya ihtiyacımız var. Altı bardak. Eğer bir ölçüde mercimek kullanıyorsak altı ölçüde su kullanacağız. Kase de olabilir, bardak da olabilir. Tercih sizin. Kişiye göre yapılır. Yani her evin ölçüsü kişileri de farklı oluyor. Ee, arkadaşlar ben bunu yıkadım. Bunu e, düdüklüde yapacağım arkadaşlar. Düdüklüde yapayım. Daha güzel oluyor. Garnitürlerimi de sebzelerimi de ekleyeyim. Havalo gumagot min nîskê xwe me xistin düdüklüya xwe de û me pîvaz û gêzer û patat jî xistinê de. Ez ê ava mirîşka mûlo çêkiriye ez dixim difrîzê de. Ez ê vêna jî yekê bavêjim na. Pratik oluyor arkadaşlar öyle gerçekten. Bir de tuzumuzu ekleyelim. Ben bir tatlı kaşığı atayım. Ondan sonra zaten çorbalara sonradan ekleyebiliyoruz. altı bardak da e, sıcak suyumuz var. Havan normal ava xwe mirîşkê xistiye de û şeş ava germ me xistin hundirê e, beroşê de. Ew ê ana ji xwe re îcazê niha devê wê ne asê bikim. Û hêdî hêdî inşallah wê bikele. Min qepaxa xwe ser dezgeh ji bîra kiriye.
Ez ê qepaxê jî têximê destkevçîkê xwe jî bînim piçikî tevlî hev bikim. Ji bo ku binê wê na negire. Arkadaşlar, dediğim gibi bir ölçüye altı ölçü su kattım. Yani bir bardağa bir bardak mercimeğim vardı. Altı bardak da su kattım. Ekstradan da et suyum vardı. Et suyu yoksa yedi bardak ekleyebilirsiniz. Çünkü bir bardak da et suyum vardı. Kapatayım arkadaşlar. Ocağa bırakacağım. Düdük, düdüklüsü öttükten sonra çok kısacağız arkadaşlar. on beş dakika, bilemediniz yirmi dakika yeterdir. Her düdüklü de aynı piş-, pişirmediği için ben on beş dakika yeterli buluyorum. Sonradan rondodan geçireceğiz. Diğer işlemlerde beraber olacağız. Havarlı omedeni ser gaza و ده yani go kelpê hat bes hema pazdeh dakika bes êmes pazdeh dakika dihêlim bes hey go beroşa ser deqa ne wek hevdû jî tê kelandin bîst deqa jî çêdibe bes bela kêm be û dûra me rondoyê bixin heta wana jî çêkin dîsa me bi hevdû re bin inşallah. Hevalno pazdeh deqa me nîska xwe keland û ez ê niha rondoyê bixim ava patat matatê na hemî hûr bikim di nav de. Arkadaşlar on beş dakika çorbamız kaynadı. Şimdi rondodan geçireceğim. Bütün parçalar duruyor gördüğünüz gibi. Bunları bir ezelim. Ee, arkadaşlar e, rondodan geçirdim. Kıvamı da bu şekilde oldu. Gerçekten harika bir tarif. Tam ölçülü. Ölçüsü tamdır arkadaşlar. Serviste buluşalım. Hevalno me xelas kir, me rondoyê derbas kir û bi Xwedê gelekî gelekî xweş çêbû. Yani vê tarîfê hûn çêkin poşman nabin. Ebeden jî wê gelekî xweş war derkeve. Heta ku em servîsê bikin em ê dîsa bi hev dûre bin. Hevalno me nîska xwe xelas kir. Bi Xwedê qima qivama wê jî hawilo ye.
Wek min got qedehek nîsk û heft qedeh av. Bi rastî gelekî xweş çêbû. İnşallah hûn jî çêkin, hûn jî biecibînin. Arkadaşlar mercimek çorbam bitti. Kıvamı da bu şekildedir. Tam tariftir. Tam kıvamı tutturuyoruz bu şekilde. İnşallah siz de yaparsınız. Siz de beğenirsiniz. Menümüzde arkadaşlar biz Mardin'de olduğumuz için içli köftemiz, rokumuz, salatamız, soğuk çorbamız, mehir diyoruz yani. E, beraber de yapmıştık bu turşuları. E, İnşallah menümüzü beğenmişsinizdir. E, Havalno heta carkî dî xwarinek dem bi hevdû re bin bimînin xêr û xweşiyê de dem baş havalno. Arkadaşlar başka bir yemekte buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.